Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyi olun, hepsi sucuğunuz. Ben gene kalktım bahçeme geldim. Ha buradan size açılış yapmak istedim. Ee, domateslerim bayağı büyümüş maşallah teyzeleri. Ula sen de git abi kafamdan. Bunu da buraya koydum koydum olmadı. Şey. Siz söyleyin arkadaşlar. Ee, bunları şimdi bir daha yeniden ben büyüdükçe bağlayacağım demiştim ya size. Son hallerini de bahçenin merak ediyorsunuz. Gene böyle ufacık tefecik bir çekim alayım size dedim. Güzeller yani maşallah has. Burada tellerim var. Gene yeniden bağlayacağım bunları büyüdükçe dedim. Bugün bunları bağlamaya geldim. Ee, çocukların dersleri var teyzeleri. Onları getirmedim. Biraz da hava soğuk. Burada yapabildiğimiz kadar birlikte yapacağız. Bakalım hangilerinin kırpılma, hangilerinin e, bağlama ihtiyacı var. Hep bile onları yapalım şimdi. Hadi bakalım. Abi tripodumu da inşallah ayarlayabilirim. Ama sanki kırılıyor gibi geliyor bu. E, dur bakalım ne yapacak. Ha böyle iyi sanırım. Bakın teyzeleri. Ha, şimdi telimizi alalım öncelikle. Şöyle benim telim var. Ee, ha böyle de çubuklar buldum oradan arkadaşlar. Şöyle. Bunları şimdi ben bağlamaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Bağlanacakları bağlayacağım şimdi inşallah. Ha böyle tellerimden birkaç tane koparayım. Önceden ha buraya koyayım. Bugün kendim çekeceğim. Çekebil. Oy mis gibi koktu domatesler. Sizi verene gideyim ben ya. Bunlar çok mutluluk teyzeleri, ablaları ya. Bunlar Allah baba veriyor bize. Allah baba. Ah. Diyelim abi arkada bir tane ufak vardı. Bu büyüdü teyzeleri. Bunu buna şimdi sokacağım. Heh, maksat eğri büyümemeleri. Bismillahirrahmanirrahim. Hı hı.
Ha böyle altının eski yapraklarını da arkadaşlar alıp dibine koyuyoruz. Domatesin yapraklarını e, dışarı atmıyoruz, dibine koyuyoruz arkadaşlar. Aha. Bakın. Böyle dip yapraklarından alıp dibine koyuyoruz. Kesinlikle atmıyoruz. Çünkü hem dibinde ot bitmez hem de e, çok iyi olur. Gübre niyetine onlar iyi oluyorlar. Şunlar var ya arkadaşlar, şunları da koparıyoruz dibindekileri. Bunlardan e, güç alamay domates. Siz de bunları koparın değerli dostlarım. Şöyle kopardığımı dipçezine koyarım. Şöyle. Heh. Bakın bu buraya e, kenetlenmiş. Güzel. Ama domatesimiz maşallah büyük. Gene buna da bir ek yapıyorum. Devrilmesin. Devrildi mi biliyorsunuz domates verdiği zaman e, o zaman şey olur. Hani yere yatar, domatesi kızarmadan çürür. Şöyle. Dibinin köküne de çok yaklaştırmayın arkadaşlar. Ee, köküne şey yapmayın, zarar vermeyin köklerine. Oy bunların çiçeklerini ben yiyeyim ya. Tamam, ha buna da dikeceğim. Bir denecik. Bunun çubuğu zaten yok. Aha. Yani bir zorluğu yok. Ben severek yaparım dostlarım. Ben severek yaparım. Şimdi ha bu tarafa geleyim. Bunun önce alt yapraklarını alacağım. Şöyle. Yine dibinde olan otlarını alıyorum. Ama zagel etmeyeceğim de. Sonradan ne olur bilmiyorum ama şu anda zagellik durumu yok. Geçen yaptıydım biliyorsunuz. Şu anda gerek yok. Gayet domateslimiz temiz. Aha.
Şöyle. Bunu da buraya bağlayayım. Böyle. Yapraklarını da vurdum dibine. Biz vurdum deriz arkadaşlar. Ee, bu yapraklarını kırpmaya yaprağını vurdum deriz biz. üç dört gündür yağmur yağay. Erdoğan'a dedim burayı daha asla ıslatma. Bu çatının tepesinde arkadaşlar, ha bu üstünde, ha böyle çatının üstünde birkaç tane delik var. Bu delikten buranın içine süzdürüyor. Yani benim işime daha iyi geldi. Ee, buraya süzdürdü mü bura lemli kalıyor. Zaten toprak kurumay, güneş vurmay ya burayı. Lemli kaldığı için de bu buraya yeter. Kesinlikle e, daha sulamıyoruz. Aha. Bu iki domatesi zaten ben çarşıdan aldım. Bunları aldığım gibi diktim. Bunlar da hep çiçek mübarekli. Zaten aldığımda da çiçek vardı onlarda. Tamam. Şimdi böyle aşağı doğru geleceğim. Aha. Orayı yaptım. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Onları bağladım teyzeleri. Gel gelelim ha buraya. Heh. Ha böyle. Bu sırıklarımı da şimdi şöyle koyayım. Habracıkta da var. Şimdi ne yapayım? Ha bunu bağlayayım bu demiri. Bunlar büyüdükçe arkadaşlar bağlayacak. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz da. Heh, büyüdükçe bağlayacak. Baktık ki bu demirlerden destek olmay. Olmayana çubuk dikiyorum. Şöyle eski yapraklarını alıyorum. Atmıyorum. Dışarı dibine koyuyorum. Bir yerden otu motu öldü mü de alırım, atarım dışarı. Bakmazsanız olmay değerlilerim, canlarım, canlarım. Sizin yorum yazan ellerinizi yiyeyim ben. Beni seviyorsunuz, sayıyorsunuz da bana dünyanın yorumunu yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Vaktim olsa da keşke de ben de size uzun uzun yazsam, ben de sizi görsem.
Ama işte ha bu kadar oluyor arkadaşlar. Niyeti. Bakın hiç hırpalamadan bir de telle bağlarken e, ezmiyoruz onları değerlilerim. Ezdik mü yani böyle sıkışık yapmayacak. Tamam. Bakın ha bunlar düştüler. Göstereyim size, durun. Heh. Ha böyle dursun bakalım. Ben geçeyim gene bu tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ha bunlar arkadaşlar. Bunlar hep düştüler yere. Düştüler derken bunlar küçük idi daha doğrusu. Bunlara çubuk takamadıydım biliyorsunuz o zaman. Dedim büyüsün takarız. Bunların ha böyle eskilerini de dibine alıyorum. Şöyle. Domates ne tarafa yattıysa çubuğu o tarafa dikeceğiz arkadaşlar. Ezmeden. Heh. Şey yapmayacak, erselemeyecek bunları yani. Diyelim bakın bu. Buna çubuğu diktik mi? Diktik. Böyle alıyoruz dalını. Şöyle dik dik yapacağız onu. Dik duruma getirdiğimiz zaman da bağlayacağız. Şöyle. Dediğim gibi bağlamazsak ne olur? Bağlamazsak bunları eğrilirler. E, domatesleri kızarmadan yerde çürür. Yani güzel verim alamazdık bunlardan. Bakın şöyle dibine koyuyorum köküne. Bunu ne yapacağım? Bunu buraya sokacağım. Bakın görüyorsunuz. Şöyle eğrildiler diye bunu amacım ne? Düzgün büyümesini sağlamak. Ah. Bağladık. Şu eskisini de alayım. Dibine koyayım. Görüyorsunuz değil mi canlarım? Hah. Gerek olana çubuk dikiyorum. Olmayana dikmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi.
Bu bahçenin her gün içinde duracaksın ki olsun bundan ekmek. Ama bir gün gel iki gün gelme öyle de olmuyor işte. Aha. <laughs> Bakarım da çekeyim kamera. Aha. Şunu da alayım. Hı. Hep çiçek duruyorlar. Yeşin onlar annesi, yeşin. Bunların da canı var da teyzeleri ya. Bunların da canı var ya. Ama gerçekten bağlanma ihtiyaçları vardı. İyi ki de gelmişim. Biraz daha büyüseler de gelseydim daha çok hırpalanacaktılar. Ee, o da güzel olmay. Arada da otluk bulu otluk alıyorum. Görünüyor mu burada? Görünüyor da. Merak ediyorsunuz. Çok yazanlar var. Abla bahçeyi hep çek hep çek diye. O yüzden sebzelerin son durumunu soranlar oldu. Dedim bugün gideyim de işimi de yapayım. Gene e, siz de görün. Yani yazın böyle çok yemek videosu ben çekmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha çok buradayım. Çünkü daha çok istenen video bahçe videosu olduğu için ben de buraya geliyorum mecburen. E, zaten burada işim var. Yani benim de işime geliyor açıkçası. Şöyle. Aslında habine habine geçirsem daha iyi olur. Heh. Şöyle. Hı hı. Bu da tamam. Şimdi geçelim habracığım. Aha. Allah la ilahe illallah. Ha bu tarafta görünüyor. Görünüyor değil mi?
Bu domatesimiz çok güzel. Tripodu açık kaldırayım mı? Sanki görünmüyor biraz. Evet canlarım. Buraya bitirdik. Bakın bunlar salatalıklarımız biliyorsunuz. Şöyle göstereyim size daha yakından. Bu pazımız. Şöyle bakın bağladım onları güzelce ne. Kırptığım dalları da böyle altlarına koydum. Bakın ha burada ne var ablaları bakın. Bak. Domateslerimiz de olmuş. Şimdi buraya bitirdik. Buradan çıkarım değerlilerim. Buradan çıkıyoruz. Şöyle. Şurada biliyorsunuz boş yerim vardı. Ben şimdi tripodumu kurup oraya fasulye bir şeyler dikeceğim. Değerli dostlarım. Biraz lahana dikeceğim. Biraz fasulye dikeceğim. Şimdi oradan devam edelim. Ey gidi arkadaşlar. Bakın tripodum ne hala geldi. Kırıldı. Olsun, tikeyim ben, tiktim mi size gösteririm. Ha bu lahanalar var ya arkadaşlar. Ha bu lahanalardan aşağısı bak boş buralar. Buradan aşağısına ben ha bu lahanaları bakın çektim. Bunları dikeyim. Ondan sonra size gene giderken gösteririm neler yaptığımı. Yapacak bir şey yok. Bunlar da biberlerim. Bir daha gelmeye onları size ederim inşallah. Gene açarım size videoyu. Hem veda ederik hem de çekimimizi yaparız. Değerli dostlarım, ben bitirdim. Ben de bittim. Bakın abla göstereyim size. Ee, buraya böyle komple bunlar diyeceksiniz ki abi içindekiler nedirler? Kıydım bunları koparmayı arkadaşlar. Bunlar buraya geçen sene dökülen rokaların e, tohumları bir daha bittiler burada. Ben ekmedim yani. Bunları koparmadım ama aralarına hep fasulye diktim boş yerlerine diyeyim size. Şöyle. Bu diktiklerim de bitiyor. Şöyle diktim işte buralara. Ha, patateslerin dibine bakacağım. Ha, ye, şimdi onlar teyzeleri bakın.
Görüyor musunuz? Maşallah subhanallah var onlar da var. Böyle işte. Ben şimdi ne yapacağım? Ben azıcık şimdi vişne toplayacağım. Bakın vişneleri. Bununla bileme daha kızar, bu kızarmışlarını alacağım arkadaşlar. Çünkü birazcık daha kızardı mi kurtlanıyorlar. Şimdi ben bunları toplayayım. Ondan sonra cime ha o tarafa geçelim. Ha bu tripodu da oraya koyayım. Uy. Ortalık batay batay. Bir daha gelmeye de inşallah bu bostanıza geleteceğim. Beklerim ki azıcık daha ayaklansın arkadaşlar bakın. Çünkü çok çamur, buraya şimdi girmenin imkanı yok. O yüzden bıraktım. Burada bizim bahçemizin yanları. Ha böyle. Şöyle. Hı. Bakın. Has oldu da tarlacığımız. Bakın arkadaşlar. Diyeceksiniz ki kaç türlü tikiyorsun <laughs> Filiz. Bakın pazi var, lahana var, semizotu var, fasulye var. Burası roka. Şuraya roka yaktım biliyorsunuz, beraber yaktık daha doğrusu. Burası da rokalık. Soğanlığım işte. O tarafta e, fasulyeliğim var. Şunlar ayçiçeğiymiş arkadaşlar. Biliyor musunuz acaba? Efe buraya diktiydi geçen sene. Acaba diyorum tohumları mı döküldü? Ha bittiler ha burada. Ha o fasulye de. Ha bunlar ayçiçeği herhalde. Ne bileyim, ha orası semizotu. Bakın diktiğimiz soğan da bitti gene. Bunlar evde biten büyük soğanlar. Maydanozun otunu aldım. Geçen. Aha. Şöyle göstereyim size. Annem dedi ki uşağım nazarlık için dedi. Kırmızı bir şey tak tarlaya dedi. <laughs> Ben de taktım. Ama düşüyor aşağıya. Kenarlarımın mısırlarına bakın. Ablaları. Bunları hep zagel ettim. Sizle bile ettik da. Diplerini doldurdum. Ha burada bir tane kabağım var. Buraya bir tane kabak diktim ben. Zagel eterken bitmeyenlerini de diktiydik ya fasulyenin. Bakın onunla da bitiyor arkadaşlar. Bakın. Onunla da böyle yüze vurdular. Yani marulları da göstereyim size. Ondan sonra elveda vakti geliyor. Bakın. Hı hı.
Şöyle. Her şeyden var. Allah'a şükür. Sağlık oldu mu her şey oluyor. Her şey. Oy. İşte böyle. Canlarım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Daha çok şey çekmek isterdim size ama ee, siz söyleyin. Tripodum kırıldığı için tek başıma çekemedim. Anca bu kadar oldu. Hakkınızı helal edin. Videoma bol yorum yapmayı, ilk bir saatte e, videomu izlemeyi, ondan sonracıma siz söyleyin değerlilerim. E, bol yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Videomu şuradan kapatayım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.